Merhabalar. Instagram'ın yasaklandığı bir hafta. Bunu Orhan Şener Deliormanlı Hoca ile konuşmamak olmazdı. Hem Instagram'ın yasaklanması meselesi var. Bunu birkaç boyutuyla Orhan Hoca ile konuşacağız. Olimpiyatlar ve medya ve sosyal medya var. Aslında biz dezenformasyonu falan da konuşacaktık ama o böyle biraz hani devam eden İngiltere'deki olaylar biraz ongoing bir şey işte. İngiltere'si, Venezuela'sı, belki Bangladeş'te var o işin içinde. Onu dedik ki bir sonraki şeye bırakalım. Biz bu Instagram meselesiyle girelim dedik. Biz bu videoyu çektiğimiz günde Cumhurbaşkanı Erdoğan Instagram niye kapalı diye eleştirenleri ev zencisi diye eleştirmiş ve yani bu platformlar ayrımcı, sansürcü, kendi yayın politikaları konusunda ciddi şüpheler var. Bunu eleştirmiyorlar da bizim bunu kapatmamızı eleştiriyorlar. Bunlar ev zencisi olmuş anlamına gelecek bir çıkışta bulunmuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Orhan Hocam ne diyorsun?
Yani belli bir yaşa gelince insan şöyle bir şey yaşıyor ya, 10 sene önce konuşulanları tekrar konuşuyor. Hani bir meşhur bir şey vardır ya, bir böyle yaşı, annelerimiz yaşında böyle bir pankart kaldırır. İnanamıyorum bu yaşımda hala bunu protesto etme diye. Aynen ben de o durumdayım. Yani 2008'den beri falan herhalde o sıralar başlamıştı. En başta işte Wikipedia, YouTube, Gmail, çeşitli dijital platformların yasaklanması, sansürlenmesi. O zamanlar gerçekten tartıştığımız, konuştuğumuz şeylerdi. Biraz dünyada da yeniydi bunlar. Ama 2024 senesinde olunca artık yani başkanım sen niye kapattığını biliyorsun, biz niye kapandığını biliyoruz ama öyle değilmiş gibi yapıp senin istediğini konuşmamızı istiyorsun. Kusura bakmazsan biz öyle bir şey konuşacağız. Şimdi Roma Senatosu'nda böyle Kartaca ile çok büyük sorunlar yaşarlarken bir senatör çıkıp hani hep şey der ya, atıyorum işte kanalizasyon sorunundan başlayacak, işte kanalizasyon sorunu şöyle böyle falan, en sonunda da ve Kartaca düşmeli. O yüzden ben de diyorum ki muhalefete de genel tavsiyem, her cümleye başlarken besmele gibi Sayın Erdoğan kendi kararları neticesinde ama kasten ama bilmeden ama beceriksizden ama isteyerek ülkeyi batırdın. İnsanlar açlık, sefaletle uğraşıyorlar. Senin yüzünden faiz dedin, bilmem ne dedin, bir şeyler yaptın ve ülke durumu bu. Hal bu iken bizim bunları değil başka şeyleri konuşmamızı istiyorsun. Kendi işte ihtiyaçların doğrultusunda da bir şeyleri yasak. Yarın başka bir şey çıkar. İşte köpekleri dağa götürelim, salalım. Instagram'ı kapatalım. Öbür gün de başka bir şey bulunur yani. Elbet konuşacak bir şey bulunur. Şimdi bunu böyle koyuyorum. Bir de en sonunda bir daha bu fasla geleceğim. <laughs> Ama şimdi ortasında da konuşulması gereken şey konuşalım.
Tamam.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı alıntı herhalde Malcolm X'ten, onun Müslüman olduktan sonra adını kullanıyor. Ev zencisi falan. Çok hoş tabirler değil tabii ki. Faşizm falan dedi. Yani insaf diyorum kendisine gerçekten.
Ya bir de her şey faşizm denmesi gerçekten yanlış. Onu da ben söyleyeyim. Bu da moda oldu. Sadece Türkiye'de değil her yerde. Herkes her beğenmediğine faşizm diyor. Faşizm böyle bir şey değil arkadaşlar. Yani 6 milyon insanı, faşizm 6 milyon insanı, 6 milyon plus insanı öldürdü. Musevi, homoseksüel, komünist falan diye. Yani öyle hani Erdoğan da işte yok siz de faşistsiniz. Niye Instagram haniye şeyimizi koymadı? O zaman da faşist diye. Öyle bir şey değil yani. Faşizm de hafifletiyor, ayağa düşürüyor biraz.
Onu da not olarak eklemek istedim ben.
Yani evet, bunu daha önce de konuştuk. Şimdi her şeye faşizm demek gerçekten faşizmin kendisini ya da nazizmin kendisinin sıkıntılarını küçümsemek oluyor. Bir. İkincisi, ben mesela yurt dışında da Sayın Erdoğan'a diktatör denmesini sürekli çok tam da bu sebepten çok hoş bulmuyorum. Biz de sabah akşam eleştiriyoruz da diktatör biraz hani ne bileyim Saddam'la da aynı şey değil mesela herhalde, değil mi? Hani ilk şeyler var falan. Otoriter diyelim okey ama diktatör emin değilim. Ama şimdi kendisi bize faşist falan diyorsa yani biz faşist değiliz. Bu mecralar da o anlamda lafları doğru kullanalım. Şimdi bütün o safsatayı bırakalım. Kendisi müthiş bir hatip. Fahrettin Bey de belli ki çok iyi çalışıyor. Gündemi değiştirmiş, ortaya atıyor. Biz de bu ortaya atılan lafların tepesinde tepinelim istiyor. Tamam, acık tepinelim madem illa o kadar istiyor. Yani dünyada da bu teknoloji tekelleri sorun. ABD'de de tartışılıyor. TikTok'a da işte regülasyon gelsin. Avrupa'da zaten sert şeyler var falan. Bunlar doğru. Yani bunları kendisinin hiç haberi yokken biz zaten konuşuyorduk, söylüyorduk. Doğru. Instagram'ın pek çok insana pek çok zararı vardır. İşte biz burada konuştuk. Hani insanları hiç ulaşamayacakları zenginlik veya işte güzellik standartlarına dayatılması, Twitter'ın bir sinir harbi olması, linç, dezenformasyon gibi pek çok sorun. Bunların hepsi var. Ama bunları çözecek mecra zaten Türkiye Cumhuriyeti işte İletişim Başkanlığı ya da Sayın Erdoğan değil. Onlar zaten sorunun bir parçası. Ki burada konuştuğumuz bu da değil. Yani yasaklanmasının sebebi çocukları korumak şu bu falan değil. Hamas'ın işte sivil kanadının başındaki adamı İran'a gittiğinde İsrail suikastla öldürdü. Sayın Cumhurbaşkanı da karar verdi kendi kendine. Yas tutmalıymışız. Yani kusura bakmazsa Hamas Kuvayi Milliye falan değil. Hadi terör örgütü deyip başıma bela almayayım ama yaptıkları şeyler terör eylemi. Yani İsrail'de yaşanan katliam korkunç. İsrail'de savaş sürüyor, bu doğru. Ama Hamas'ın da yani herhalde İsrail'e gerçekleştirdiği o saldırının terör eylemi olmadığını düşünen insanlarla zaten ortak zeminde hiç konuşacak şey yok. Onlar gidip IŞİD'e katılsın ya da cihatçı olsun, bilmiyorum. Hal bu iken ben bu yası zaten kendi adıma bir vatandaş olarak kabul etmiyorum. Bize dayatıldığını düşünüyorum. Hadi neyse, devletimiz böyle bir karar vermiş. Onunla ilgili de bir şeyler paylaş. Kusura bakmazsan dünyada da bazı genel kaideler var. Yani onu açıkçası bence kaldırmaları makul. Ha başka şeyler niye kaldırılmıyor denebilir. Ona da katılırım. Ama bunun sonucunda Instagram'ı kapatıyorsan yani derdinin ne olmadığını biliyoruz. Ne ölen umrunda, ne bizim işte bilgiye erişimimiz umrunda, ne mecralar umrunda. Şu anda ekonomiyi batırdığın için bizim bunu konuşmamız icap ediyor. Sen de böyle bir şey yaptın.
Sanırım orada sıkıntı şu.
Demek diyorum.
Ben de daha önce bir yayında değindim. AB de ceza kesti. Ona niye bir şey demiyorsun diyorlar. AB şöyle ki komisyon bunu görüştü. Meta'nın işte bir hani iki versiyon sunuyor sana. Bir reklamlı, reklamları görmek istemiyorsan para öde diyor. Fakat diyor ki bu sistemi kurarken insanların verilerini topluyorsun. İzinsiz bir şekilde diyor ve dolayısıyla bu diyor bir AB regülasyonlarına aykırıdır, kişilik haklarına aykırıdır. Onun için bir para cezasından bahsediliyor ama daha Meta kendini savunuyor falan. Ona göre regülasyon yapılacak. Yani yasakladım, çat diye kapat, hani yasakladım bitti. Niye öyle çat diye kapattım olmuyor. Çünkü AB ifade özgürlüğünü ve haber alma özgürlüğünü öncelediği için kendi prensipleri gereği kapatılmıyor. Yani şuna evet bu platformlar regüle edilmeli mi? Edilmeli de otoriterlerin bu platformları regüle etmesi de iyi bir yere çıkmıyor yalnız. Edilsin tamam ama bizim gibi ülkeler bunu regüle edince bu regülasyon olmuyor ki. Bu şöyle oluyor.
Regülasyon dedikleri şu: hükümet benim istediğim paylaşımların önünü açarsan okeyiz. Bu buna geliyor, ifade özgürlüğü değil. Yani algoritmada iktidarın söyledikleri öne çıksın, iktidarın sevmedikleri algoritmada öne çıkmasın ya da gösterilmesinse okey. Yani burada ifade özgürlüğüyle, kişilik haklarıyla alakalı bir şey yok. Bunu tartışmıyoruz biz kendi konseptimizde. Yani Brüksel'deki tartışmayla, Brüksel'le Mark Zuckerberg'in karşı karşıya gelme kontekstiyle Ankara'nınki aynı değil maalesef. Yani Brüksel çok daha iyidir demek istemiyorum. Maalesef öyle şu anda ama o kontekst de aynı değil. Buradaki kontekst başka. Burada sen ifade özgürlüğünün önünü kapatıyorsun ey Meta, o yüzden sana demiyor ki aslında. Benim istediğim şeyi ön plana çıkarmıyorsun. Benim istediğim çerçeveye gelmiyorsun diyor hükümet. Orada bir ciddi bir çerçeve farklılığı var bir kere. Bunu görmek lazım. Dolayısıyla yani bir ikincisi Amerika ve TikTok örneği veriliyor. Amerika'da TikTok'u kapattı. Hayır, o da öyle olmadı aslında. TikTok'la ilgili verilen kararı kapatıyoruz değil. Kapatılması yönünde alınan bir karar var ama onunla ilgili yürüyen süreçler var. TikTok'u kapatma kararı alsa bile hükümet, ki çok tartışmalı, bence alamayacaklar o kararı. O karar dönecek bir yerden. Çünkü ifade özgürlüğünün önünde. Soğuk Savaş zamanı Amerika mahkemelerinde verilmiş olan şöyle bir karar var. Sovyet propagandası Amerika'ya girebilir mi, giremez mi diye. Giremeyeceği yönündeki kararı mahkeme iptal etmiş. Diyor ki düşman ülke bile olsa sen ifade özgürlüğünü kesemezsin diye alınmış olan bir karar var. Yani bunun içtihadı var Amerikan yargısında. Dolayısıyla ona takılacağını düşünüyorum ben. Ve TikTok yasaklansa bile alınacak olan karar şu şekilde oluyor. TikTok'u yüklü telefonda kullanmaya devam ediyorsun. Güncelleme falan yükleyemiyorsun. Yani güncellenirse yükleyemiyorsun. Yoksa kapattım açılmıyor şeklinde olmuyor diye bu farkları da buraya not etmiş olayım.
Evet, yani gerçekten konuşmak zul bunları. ABD'de adamlar anayasanın birinci ek maddesi ifade hürriyeti işte ek maddesi nedeniyle mesela deepfake'lerin bile yasaklanmaması gerektiğini falan savunuyorlar mesela bir yandan. Orada zaten çok uçtu. Öyle TikTok'un falan kolay kolay yasaklanacağı yok. Bir. İkincisi en azından onların şöyle bir argümanı var. Bunlar dezenformasyon yaratıyor ve toplumun işte ne bir tehlike oluşturuyor. İnsanları birbirine saldırtıyor falan veya sağlık için tehlikeli şeyleri yayıyor. Bizim durumda öyle bir şey yok ki. Yas ilan etmişsin, fotoğraf paylaşmışsın. Adam da onu gidip kaldırmış. Hani gidersin, tartışırsın, protesto edersin, bir şey yaparsın da bütün ülkenin Instagram'a erişimini niye kapatıyorsun ya? O kadar çok insan bunlar ekmek yiyor. Kimi patik satıyor, kimi salça satıyor.
Mevcut hükümetin dezenformasyona karşı diyebileceği hiçbir şey yok. 14 Mayıs seçimleri öncesinde Kılıçdaroğlu'nun Murat Karayılan'la deepfake'le oluşturulmuş beraber şarkı söylediği bir videoyu Cumhurbaşkanı Erdoğan bizzat miting alanından gösterdi. Gerçekmiş gibi. Sonra da gerçek değil ama ne olacak canım ya diye deepfake'in, dezenformasyonun kralını kendileri yaptıkları için. Hani ya buradan da dezenformasyon yayılıyor. O yüzden biz de bunu engelledik demeleri hiçbir yere oturmaz yani.
Kesinlikle oturmaz. Yani mesele de o değil. Ama gene başta söylediğimi tekrar edeyim. Yani ülkenin ekonomik durumu ortada. Batırdı. Bizim de böyle şeyleri konuşuyoruz. Bütün böyle biz 3 sene falan bunlarla uğraşırız tekrar tekrar. Kürtaj gelir, bilmem ne yasağı gelir, sansür gelir. Ne bileyim oradan der ki okullarda İngilizce öğretilmesin der. Gözlüklüleri ensesinden şey yapıp şey yapalım der. Ne bileyim atıyorum.
Latife tabii bunlar, şimdi gelip de beni almasınlar ama alırlarsa ne yapayım? Yani gerçekten sinir bozucu ya. Yani ülke şu durumda ve gittik biz Instagram bilmem ne zararlı mı konuşuyoruz? Yani her şeyin bir zararı var. Tamam, biz de burada zaten en çok konuştuk ama bunun regülasyonunu yapmanın yolları var. Bu onlardan birisi değil. Durduk yere milletin ekmeğiyle oynuyoruz. Yani o kadar ekonomik kaybı toplamı falan geçiyorum gerçekten. Hadi influencerları falan da geçtim. Onlar dayanır ama ya patik örüp satan, salça satan insandan ne istiyorsun ya? Gerçekten ayıptır, yazıktır. Yani çok büyük sıkıntı. Şimdi böyle diyoruz ya, ses çıkmıyor. Yarın öbür gün yani Twitter'ı kapatmaz bence de. Diğerlerini kapatır. Biz de Twitter'da birbirimize söylenir durur. Bir de en azından şu bile ülkenin durduk yere stres seviyesini artırıyor. Yani Instagram öyle bir mecra ki işte kız gidiyor mesela annemle yürüyüşe çık diyor. Herkes orada maşallahlar bilmem ne falan. Aynı şeyi Twitter'a koyuyorsun. Vay anam sınıfsaldır, <laughs> yok tartışmalar, analizler falan. Yani güzel bir şey paylaşılabilen bir tane mecra var. Onu da kapattılar. Gerçekten ciddi bir sıkıntı. Mecburen konuşuyoruz ama bütün konuşanlardan ricam, hani aklı başında insanlara, başında ve sonunda bu işin neden olduğunu bu şekilde söylemek lazım. Bizim gündemimiz bu değil. Bize zorla dayatılıyor. Biz ekonomiyi ve Sayın Erdoğan'ın ekonomiyi nasıl batırdığını konuşmayalım diye icabında ne bileyim beyaz ekmek satışını falan da kaldırabilirler. Yani aklıma gelmiş çeşitli şeyleri deneyeceklerdir. Fahrettin Bey'i tebrik ediyorum. Gerçekten güzel aklına gelmiş. Metni de güzel yapmış. Ev zencisi, mev zencisi milleti konuşturacak bir hafta.
Buradan olimpiyatlara bağlayacağım. Şöyle bağlayacağım. Çünkü olimpiyatların açılış töreniyle ilgili aslında Instagram'da da bağlantılı. Ben belki Instagram bu yüzden de kapanmış olabilir diye düşündüm. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ben de gidecektim olimpiyatlara ama torunum Instagram'dan gösterdi ki LGBTİ şeyleri olmuş, propagandası olmuş. Bak dedi, burada bunu yapacaklar. Gitme dedi, ben de gitmedim diye. Hani orada bir zaman şeysi var. Çünkü olimpiyatların açılış töreni müthiş bir böyle secrecy ile, yani kimse görmedi daha önce o törenin nasıl olacağını, provası falan yapılmadı. Dolayısıyla torunu önden görmüş olamaz. Yani nasıl oldu da hani gitmeme kararını videoyu izledikten sonra aldım demesi de bir çelişki var. Hani neyse, oraları geçtik artık, tamam mı? Ama neyse, bu işte bir de ona da kızıldı. Yani bu LGBT şeysi nedir falan. Cumhurbaşkanı Erdoğan Papa'yı aradı. Bilmiyorum hocam, sen ne konuşacaktık da araya çok konular girdi. Sen nasıl buldun olimpiyatların açılış törenini? Bir LGBTİ geçidine mi dönüştü? Ne diyorsun?
Evet, bu sıcak patates, teşekkür ederim. Şimdi bir kere olimpiyat diye bir şeyin olması güzel. Bütün eksiklerine, sıkıntılarına rağmen güzel. Yani pandemi döneminde biz şunu çok net gördük ki insanlar bir arada olma ihtiyacı var. Hani geçen Katar'daki kupa pek bir şeye benzemedi. Ondan önceki işte Japonya'daki olimpiyatlar da şeydi. NBA Bubble'da oynandı falan filan. İlk kez burada gerçek manada hani dünyada birlikte güzel bir insanların bir araya geldiği ama iyisiyle kötüsüyle böyle bir insan olduğumuzu hissettiğimiz bir şey. Bir yerlerde güzel bir şey. Ben buna bayılıyorum. Çocukluğumdan beri de çok severim. Ve şunu da gördük mesela. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Fransa'nın işte gösteride kullandığı ögelerle ilgili de bağlamak adına. Katar'da ne konuştuk biz? Bir taraf diyordu ki kardeşim dünyanın her yerinden insanı çağırıyorsun, içki vermiyorsun. Yoksa çeşit çeşit kılık kıyafet kurallarından tutun da LGBT bireylerin görünür olmamasını ve hatta var olmamalarını talep eden bir şeyi dayatıyorsun. Bazıları demiş ki Katar oranın kuralı var, kanunu var, istediğini dayatır. Yani bir açıdan evet dayatır abi ama ben de şunu soruyorum. Niye verdik biz bunlara? Yani çok güzel oldu falan dediler ya, o kupa çok güzel olmuş. Ya maçlar kupanın %30 falandır ya. 70'i sokakta yapılan gösteri. Sokakta Almanlar bilmem ne Dansı yapmadıktan sonra ben öyle turnuvayı ne yapayım? Yani bir daha da öyle Katar'a Matar'a turnuva verilirse gerçekten kınayalım. Rezalet ya. Öyle bir şey kesinlikle kabul etmiyorum. Yani o onların kanunuymuş, kuralıymış. Tamam, kendi dünyalarında kendi kendilerine takılsınlar o zaman. Öyle elinde birasıyla maça gidemeyecekse adam, iki tane dans edemeyeceklerse biz niye yapıyoruz abi bunu? Bu şey mi ya? İmanın, İslam'ın farzı mı bu? Yapmak zorunda mı? Yani yapmayın, olur biter. Öyle olacağına hiç olmasın bence. Benzer şekilde bunda da şimdi şöyle deniyor. Fransa'nın tabii kendi kanunudur, kuralıdır, istediğini yapar falan. Yani yapar tabii ki. Ben şahsen bir kere Sayın Cumhurbaşkanı söylediğinde dediğin gibi zamanlama sorunu var. Nereden bilecek? Yani bildiğine değildir o ama neyse. Orasını geçelim. Gösteri bakımından da şunu söylemem lazım. Bir kere LGBT bireylerin varlıkları ve görünürlüklerine dair tartışma zaten sürüyor. Tabii ki onların da bütün insanlar gibi hakları mutlak şekilde vardır. Bunun konuşacak tarafı yok zaten. Ama kamusal alanda görünürlük dediğimizde mesela olimpiyatların şöyle bir tarafı olur genelde. Hani ne bileyim kutuplaştırıcı olmayan, daha böyle ortak değerler üzerinden ilerlemesi beklenir genelde. Bazı ülkeler bunu biraz challenge etmek, böyle ötesine geçmek istiyor olabilir. Bu da Fransızların tercihidir. Genelde böyle yapılmıyor ama dünyanın en kötü şeyi de değil. Orada benim için daha sıkıntılı olan şu, yani kamu kaynaklarıyla yapılıyor ya, Fransızlar açısından söylüyorum. Yani herkes o kadar progresif değildir bence. Birçok rahatsız olan insan da vardır. Rahatsız olanın niye rahatsız olduğunu ben anlıyorum. Yani çok da şey, orada şimdi o son kurdukları sahne mesela başta dendi ki bu işte İsa'nın havarilerle oturduğu şey. Sonra değil Dionysos'un bilmem ne festivaliymiş. Yani herkesin aklına İsa'nın son <laughs> yemeği geliyorsa bence odur o. Hani o kadar da o yorumu çok kabul edemedim. Çünkü ilk akşam kendileri de bir şeyler paylaştılardı öyle. Bana biraz fazla agresif geldi acısı. Dünyanın en kötü şeyi değil. Kimseyi de linç etmek istemem. Ama ben olsam öyle yapmazdım. Dünyadaki en kötü şey mi bu? Değil yani. O bir tarafı.
Şunu da karşılaştırdılar. 2008'de Çin'di değil mi? Pekin miydi olimpiyatları?
Hı? Hı hı.
Orada işte aynı anda böyle tam Çin işi binlerce davulcu dıbı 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 böyle davul çalıyor ama böyle askeri nizam, hani onlar öyle yapıyorlar ya böyle. Çok ilginç.
Hı hı.
Twitter'da falan da Çin propagandası hep öyle. İşte Çin anaokulu falan. Çocuklar aynı anda ritmik hareketlerle bir şeyler yapıyorlar.
Hı.
İşte gördünüz mü? Anaokulundan itibaren ne kadar disiplinli büyüyor çocuklar. İyi bir şey gibi paylaşıyor ya. Bizim çocuklar da otursun işte iPad'le oynasın falan.
Hı.
Ama aslında böyle asker gibi yetiştirmiş çocuk.
Evet.
Orada böyle bütün aynı anda hepsi davul çalıyor. Diyorlar ki bu mu iyi kardeşim? Yani bu ne, tam bir otoriterizmin manifestosu gibi yani.
Hı hı.
Herkes aynı anda aynı şeyi yaptığı, işte Çin kalabalık, herkes aynı giyinmiş, üniformalar, davul çalınıyor falan. İşte hayır, Fransa'nın ruhu böyle bir şey değildir. Fransa'nın ruhu tam da budur. Şeyler de açılış töreninde onu yansıttı diye yorumlayanlar var mesela. İkisini öyle karşılaştırmış.
Yani elbette her ülke kendi meşrebine göre bir şeyler paylaşacak. Mesela Çin için o kadar kalabalık ülkeyi valla ben de nasıl yönetirdim bilmiyorum. Yani <laughs> onlara da çok kızamıyorum o açıdan açık. Yani belki de öylesi gerekiyordu. Çin bambaşka bir dünya. Buranın değerleriyle çok uyabileceğimi sanmıyorum. Ama orada şöyle bir sıkıntı da var yani iki tane mesele. Bir, yani olimpiyatla meselenin çok bir alakası yok ya bir yandan. Hani LGBT haklarını bu şekilde mi savunmuş oluyorsun? Ya bir de bir görünürlüğü kendince sağlamaya çalışmak var. Bir de dayatmak var. Sen bunu hani şey diyoruz ya normal Netflix olunca mesela almayı ver kart diyoruz. Haklıyız. Ne yapayım olimpiyatta izlemeyeyim mi? İzliyorum.
İşte yani biraz daha böyle her yani iki tarafta tavizler verip daha ortada bir yerde buluşursa bence daha mantıklı. Çünkü oradaki meselenin çok olayla da alakası yoktu. Çok beğenilse, sempatik gözükse anlarım ama bu davanın kendi adına da çok faydalı değil. Çünkü insanlara kendini kabul etmeden dövüşerek de yapılıp kazanılacak alan vardır, sevdirerek kazanılacak alan da vardır. Bu böyle. Bir de şunu söyleyeceğim. Hristiyanlık meselesinde de şöyle çok bütün mesaj verilmiyor mu ya? Bunun binde birini İslam'la ilgili yapmaya hayal bile edemezlerdi. Çünkü öldürülürler. Şimdi o zaman şu mesaj verilmiş olmuyor mu? Arkadaşlar hakkınızı şiddetle savunun. Sizinle ilgili bir şey söylenirse gidin, kesin, patlatın. Hiç kimse size bir şey diyemez. Efendi efendi durursan Katolik bizi gibi millete mıklamazsan sen de böyle bu mesaj mı veriliyor yani? Ben bunu sevmedim açıkçası.
Böyle düşünmemiştim bak. Böyle düşünmemiştim hani.
Yani gücü yeten, cesareti olan bunu prensip başka dinlere yönelik yapsın bakalım ne olacak?
Müslümanlar yakıyor yıkıyor diye Hristiyanlara çamur olun.
Hristiyanlar efendi ve böyle gidip de kimseyi öldürmüyor diye adamların diniyle böyle dalga geçilebiliyor mu? Ben anlamadım.
Ama ben onu şöyle yorumladım.
Rahat.
Ben onu şöyle yorumladım ve hatta dedim ki aydınlanma şehitlerinin ruhuna yani. Abi adamlar kiliseyi yendi sonuçta. Aydınlanmacılar yani Avrupa'da. Mesele de bu da Avrupa'yı Avrupa yapan da bu değil mi? Tam da öyle yani dine çok ironik de bakabiliyorsun, alaycı da bakabiliyorsun ama bunun için insanlar öldü yüzyıllar boyunca.
Doğru.
Biz bunu anlamıyoruz Türkiye'de. Bayağı şehit oldu insanlar. Yani kiliseyi eleştirebilmek için. Aydınlanma şehidi dediğim o. Yani bunu elde etti insanlar. Bir noktaya gelindi. Evet kilise domestize oldu. Bir de zaten dinin hani şey olmasıyla beraber başka bir şeye dönüşmesi falan. Kim takar yani Katolik kilisesi bilmem nesini yani. Sen Güney Amerika'daki bilmem ne ülkesi değilsen. İsveçli'ye, Norveç'te ne yani kilise zaten adamların %70'i şey bağlantısı yani hiçbir dinle alakası yok Kuzey Avrupa'nın. Öyle bir etki yitimi olayı da var ama sen de haklısın. Müslümanlarla ilgili evet yapılamıyor. Oyarlar adam Türkçesi.
Yani evet. Şimdi bu ifade özgürlüğü şeyinde biraz hani bazı <laughs> genel kaidelerimiz olsa iyi olacak gibi ya. Böyle çok acayip bir uçurum oldu çünkü. Garip bir yere gitti yani. Sözün kim kime gücünü yettirirse bu garip. Yani zamanda evet kiliseye karşı çok şey yapıldı ve o savaşı kazandı Batı hani bir anlamda. Ama o atalarının kazandığı bir savaş ya. Onların ekmeğini yiyip burada kolay yoldan böyle gitmek de yani yiyorsa başka dinlere de yapın. Başka kutsallara da yapın. Görelim bakalım ne olacak o zaman yani. Yapsınlar diye demiyorum da yemez yani yapamaz.
Aman hocam aman aman.
Yani evet. Onun ötesinde olimpiyat
Ama dünyada çok konuşuldu aslında. Belki o anlamda bir başarı diyebilir misin iletişim stratejisi açısından?
çok başarılı olimpiyat. Ona hiç diyecek şeyim yok. İyi ki Fransa'da yapılıyor gerçekten. Bir, maliyetler düştü. Hani eski fasiliteleri, hani sen nehrinde yaşananlar sen daha iyi biliyorsun tabii sporcu olarak. <laughs> Yani çok kötü orayı temizleyememişler ama genel olarak organizasyon güzel, insanların enerjisi güzel, bu işi yapmayı biliyorlar. Hiç öyle Katar falan gibi değil açık. Çin, Min falan da değil. Yani ben olacaksa böyle bir şey. Los Angeles'a git, Paris'e git, Londra'ya git. Ne bileyim yapabilecek kapasitesi olan, halkın da katılabileceği, spora ilgisi alakası olan ülkelerde, şehirlerde yapılsın. Hem oranın insanını çok yorup tüketmeyecek hem de dünyanın böyle merkezinde 4 senedir yaptığı güzel bir şey olarak çok güzel gidiyor bence olimpiyatlar. Türkiye'nin çeşitli başarıları var. Medyada görünürlük açısından işte birçok şey oluyor. Ama kazanıyorsun ama kaybediyorsun. Yani Tatsızlık yok mu? Her zaman var. İsrail'in katılıyor olması, mesela Rusya katılmıyor hani ama İsrail katılıyor. Abi hayırdır, niye öyle oluyor derler doğal olarak. Ne bileyim işte Tayvan Tayvan değil de Çin Taipei'si diye katılıyor 20 falan garip garip isimlerle. İşte Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'nden işte sporcumuz bizim bünye katılıyor. Filistin'den. Yani bir sürü meseleler var. Hani işte bazı sporcularla ilgili bazı tartışmalar ama bunlar zaten olması lazım. Biraz da 4 senede bir gelip biz bu böyle sinirimizi ya da tartışmalarımızı bir yerden atıyoruz. Bence çok güzel. Hani böyle şeyler kıymetli, sahip çıkmamız ve daha iyi nasıl götürebiliriz diye düşünmemiz lazım. En büyük sorunlardan biri zaten sürdürülebilirlikti. Yani şehirler kaldırmıyordu artık açıkçası. Yıllardır ilk kez kendisinden önceki olimpiyattan düşük bir maliyete kapatabildiler bu işi. Son ikisi zaten Japonya hadi pandemi ama hani ondan önce Çin, Londra falan da çok maliyetliydi ve daha da fenası Çin'de mesela bir de otoriter bir rejim olunca abi stat yapıyoruz hadi gidin falan, mahalle dağılıyor, oradan bir şey oluyor falan. Bir ay fabrika açıldı. O kadar da değil yani. Oranın yerel insanı şey mi ya? Pimpon topu gibi oradan oraya atamazsın yani. Türkiye'de mesela hep deniyor ya. Mesela ben Sayın İmamoğlu'nu hani takdir eden birisiyim ama en yanlış bulduğum şey bu olimpiyatları alma ısrarı. Bence bize çok büyük zararı olur ya. İstanbul geri dönülmez bir tamam olur.
Şehre inkorpore edilebilir. Şimdi orada da bir İstanbul evi açılıyor. Çünkü aslında orada şöyle bir şey oldu. Diğer ülkeler de olimpiyatı almak isteyen ülkeler de kendi evlerini açtılar. Kendi şeylerini tanıtmak için. Bizimkisi kamuda tasarruf tedbirlerine takılmış. Diğer ülkeler işte bu olimpiyat boyunca açık olacak. Tanıtım şeyleri, evleri. Bizimkisi birkaç gün boyunca açık olabilecekmiş kamuda tasarruf tedbirleri yüzünden. Şimdi Paris'te öyle yaptılar işte. Şehrin içerisine inkorpore ettiler. Şehir dışındaki böyle şehir dışında başka bir şehir inşa edip falan değil de Sen Nehri'nde yüzme meselesi de ondan oldu. Sporculardan bir tanesi de kolibasili çıkmış Belçikalı'da. Dolayısıyla bayrak yarışına Belçika katılamadı. Sen Nehri'ni temizledik işte illa orada yüzülsün diye şey yaptılar. Rahatsızlananlar olmuş falan. Aslında şöyle bir şey var tabii bu triatlonla ilgili. Ya Avrupalılar, hani ben de triatlonda yarıştığım için ve yurt dışında çokça Ironman koştuğum için bir triatlon yarışının bir şeysi yani. Abi hep söylüyorum, Avrupalılar bizim ayağımızı sokmayacağımız sularda yüzüyor. Yani deniz kültüründen ziyade de göl, nehir falan olduğu için kimi göller falan ya da deniz, mesela Danimarka'da biz bir denizde yüzmüştük.
<chuckles> Duran su.
Ya Rabbi ya, kapkara üstü böyle şey gemi yağı olur yani böyle, anladın mı? Marina gibi kapalı böyle bir yer. Simsiyah üstü böyle şey deniz anası dolu falan. Avrupalı alışkın yani, adamlar oralarda yüzdüğü için hep oluyor yani.
Doğru.
Tabii Sen Nehri çok ekstrem oldu sonuçta ama mesela bizim Boğaz'da falan yapılıyor triatlon yarışı aslında. Boğaz'da yüzmeli gayet yapılabilir. Kartal'da yıllarca yapıldı. Avrupa Şampiyonası yapılıyor. Yapılable yani ama şehrin trafiği sıkıntı yaşar mı? Yaşar. Yani bayağı bir sıkıntı yaşar İstanbul'da oturanlar.
Evet. Bir açıdan beni şu da sevindirdi. Hani Fransa bitti, Paris şöyle oldu, böyle oldu diyor. Ben de çok diyorum. Ya, o biten halde yetiyormuş yani. İyi ki güzel iş yapıyorlar. Allah için şu an ben bu olimpiyatlarda çok memnunum. Enerjisi falan yüksek. Bu yüzme konusunda da herhalde göçebe kültürler genelde duran suyu hiç sevmez. Belki Türkiye'de böyle bir kültür olarak hani hakikaten duran bir suya çok insan şey yapmaz.
Ya bizde göl çeker diye bir şey. Göl çeker abi falan diyorlar. Yok abi çekmiyor işte. Avrupalılar sürekli gölde yüzüyor. Çekmiyor yani, bilmiyorum. Bizde bence yıllar yılı bizim Ankara'da Eymir'de triatlon yapılmak istendi.
Diye bir şey.
şeyde hani Triatlon Federasyonu'nun Ankara İl Temsilciliği bayağı bir uğraştı. Ama aşırı yüksek kolibasili, onu şey yapamadılar. Yani onunla baş edemediler bir türlü maalesef. Herhalde bu temizleme şeylerimiz eksik anladığım kadarıyla. Yoksa göllerde de yüzülebilir. İznik'te falan yapılıyor zaman zaman.
Ben de seni bulmuşken sorayım o zaman. Yani kadın boksundaki mesela başarılarımızı görüyoruz. Kadınlara hani belli bir alan açıldığında daha da sahiplendiklerini de görüyoruz. Biraz şey gibi hani baban trilyon kazanır ama sana vermez, annen 3 kazanır, harçlığını oradan döner ya bereketli falan. Biraz onu da anımsattı bana. Triatlonda ya da benzeri sporlarda pek bir başarımız şu anda yok. Hani gelecek için umut vaat ediyor mu sence?
Ya triatlonda aslında vardı bizim parlak kadın sporcularımız ama yetişemediler herhalde şeye, olimpiyatlara. Bir de Yunus diye bir Alman çocuğu getirmişlerdi, transfer etmişlerdi. Ama ya transferlerden ziyade bence öz gerçekten kendi şeyinde yetişmişlerle daha mantıklı.
Tabii.
Yüzmede ilk kez Kuzey var. Bizim biraz da boyumuz çok uzun olmadığı için özellikle yüzmede çok varlık gösteremiyorduk.
Evet.
Kuzey 5. oldu. Bravo, küçücük yaşında. İnşallah başına kötü şeyler gelmez, bürokrasiye takılmaz da devam eder spor kariyerine diye düşünüyorum. Boksta da şey çok konuşuldu işte, trans mı değil mi falan. Orada da onu bir sonraki videoda bence oradan tutalım, konuşalım. Yakında çekelim diğer videoyu dezenformasyon üstüne.
Hı hı.
Sporculardan bir tanesinin işte trans, hatta ikisinin trans olduğu söylendi. Trans değilmiş aslında, bir tür gender disorder'ı var. Yani Y kromozom var. Y kromozomlu biri boks maçına çıksın mı çıkmasın mı ayrı bir tartışma konusu ama sanki bu kadınlar transmış da translarla kadınlar boks yaptırılıyormuş gibi bayağı bir dezenformasyon döndü. Hatta sonra şey çok döndü. Lia Thomas çok paylaşıldı. Lia Thomas trans yüzücü, Amerikalı. Amerikan Kolej Ligi'nde yüzmesine izin verildi sadece. Başka uluslararası yarışmalara katılmasına izin verilmedi ama sanki olimpiyata katılmış gibi paylaşıldı. Katılmasına izin verilmedi halbuki Lia Thomas'ın. Orta halli bir şey erkek yüzücüyken kadın oluyor kendisi, trans oluyor ve tabii boyu 2 metre, elleri kocaman falan. Rekorlar kırıyor falan kolej liginde. Aa, herkesi geçiyorum ne güzel falan diye bayağı bir tartışıldı. Ama dediğim gibi olimpiyata katılmasına izin verilmemişti ama sanki izin verilmiş gibi konuşuldu, paylaşıldı.
Evet. Ya bu tabii çetrefilli konu ama önce böyle şey bazı kırmızı çizgileri istersen çizelim. Yani insanların da kafası karışıyor çünkü. Bir, bence ki sen de spor yapan bir kadın olarak herhalde aynı fikirdesin. Belli başlı böyle fiziksel ağırlığı olan sporlarda hani farklı cinsiyetlerin erkek ve kadın yarışması bence hiç uygun değil. Çünkü hakkaniyetsiz oluyor. Nasıl ki siklet diye bir şey var güreşte, boksta bilmem ne de. Yani şöyle değil ya, ama spor zaten daha iyi olanı kazandığı bir şey. Biri daha uzun. Tamam da elmaları elmalarla, armutları armutlarla. Yani belli bir tarafın hiç kazanma şansı olmayacak bir setting, bir ortam yaratıp haksızlık yaratmak büyük sıkıntı. O yüzmede hani kaybeden iki kız mesela ne kadar üzülmüş falan ve haksızlıktı bence de. Bu böyle. Öbür tarafta da insanları durup durup sürekli böyle topa tutup hani hem cinsel yönelimleri hem de doğdukları hal vesaire yüzünden ya da ırkçılık ya da işte dini inançları nedeniyle bu kadar böyle hedef göstermek. Çünkü o kızın ağlamasını da gördük. Tamam, anlıyorum, benim de gözüm görüyor. Evet, erkek bedeninde gibi erkek gibi gözüküyor ama oradaki ağlamayı da görmüştür insanlar. Yani bu da şey, hiç yani ben üzüldüm şahsen. Çünkü şöyle bir durum var. Çocukluk fotoğraflarında görmüşlerdir insanlar. Yani bu bir kız çocuğu olarak doğuyor, kız çocuğu olarak büyüyor. Bir kadın olarak toplumda da böyle biliniyor. Ailesinde de öyle, kendini de öyle görüyor. Kendisi de kadın. Ama dediğin gibi genetik bir mesele nedeniyle X kromozomu da olsa, yani bir kadın kromozomuna sahip olsa da işte orada bazı genleri bunu baskılıyor ve bir ergenlik dönemini erkek testosteron oranıyla geçirmesini, böylece de iskelet ve kas yapısının al yuvar oranının falan erkek düzeyinde olması. Orada da bir tabii ki haksızlık olduğunu ben düşünüyorum ama bu artık çok istisnai ve arada kalmış bir durum. Vakayı onlar uzmanlar, yani bu meselede haksızlıktır değildir ben bilmiyorum o kadar ama yani kırmızı çizgileri çektikten sonra iyi niyet düzeyinde zaten bu işler konuşulur ve herkes tatmin edici çözüm bulunur.
Evet. Evet.
Ben mesela o yüzme konusunda o atletin açıkçası yaptığı şeyin etik olmadığını düşünüyorum. Ama buradaki bu kadın kötü niyetiyle yapmıyor açıkçası. Çünkü teste girince de tamam kardeşim ben kız oldum, XX kromozomu diyor.
Ya bir de case by case, case by case. Onu söyleyecektim.
Evet.
Şimdi o İmane'nin işte daha önce Boks Federasyonu tarafından yarışmasına yüksek testosteron oranı nedeniyle yarışmasına izin verilmediği özellikle örnek veriliyor.
Evet.
İşte olimpiyata nasıl girdi deniyor ama onun da altında şunu şart düşüyorlar. İyi de Uluslararası Boks Federasyonu bayağı Rusya'nın etkisi altında ve Rus bir boksöre karşı yarışacaktı, dövüşecekti. Onun için de öyle bir karar alındı yalnız. İşin de öyle bir tarafı var. Yani çok dezenformasyon var bu konuyla ilgili. Bu hassas konulardan ve özellikle Batı kamuoyunu polarize eden konulardan bir tanesi. Batı kamuoyunu polarize eden konulardan bir tanesi olduğu için benim gördüğüm kadarıyla Rusya da burada bayağı bir algı operasyonu yürütüyor.
Evet.
Rus troller çok gidiyorlar bunun üzerine ve epey kafa karışıklığı yaratıyor. Kim trans, kim değil, nedir, ne değildir falan diye. Yani İmane ile ilgili de öyle diyorlar ki ama o zamanki Boks Federasyonu öyle siyasi bir karar almıştı. Ve şunun altını çiziyorlar. Diyorlar ki Olimpiyat Komitesi bu konularda çok hassas, ölçümler yapılıyor, işte vücut ölçüleri neyse testosteron seviyesi zaten ölçülüyor. Olmasaydı böyle bir şey yarışmasına izin verilmez deniliyor ama Türkiye'de de epey konu oldu. Aslında o gender mender tartışması Avrupa, Amerika'da millet birbirini yiyor ya, o da bu boks vesilesiyle Türkiye'ye gelmiş oldu ama bence bir dahaki videoya bırakalım derim, ne dersin?
Evet. Kesinlikle öyle. Yani bunlarda ben insanları biraz akıl, izan ve vicdana davet ediyorum. Yani tamam, evet, bazı gariplikleri ben bak hiçbir şeyde olmamış gibi takılmayalım ama arkadaşlar kiminizin de gerçekten niyeti üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Yani hiç öyle transla mansla alakası yok. Biraz feminen konuşan bir erkeği de hemen cehenneme atasınız geliyor yani bir yandan. Ya, öbür tarafa da arkadaşlar siz de yani daha düne kadar bazı arkadaşlarımdan ne olacak canım kadınlar erkekler birlikte yarışsın diyen insanlar bugün bana kromozom anlatıyor. Senin de zaten niyetin o değil yani. O iki tarafı kenara bırakıyorum. Makul bir insanlar çoğunluk olarak biz bu işleri barış içerisinde güzelce çözeriz bence. Ama azıtmayalım, <laughs> sapıtmayalım. Biraz da akıllı olalım.
O zaman dedik ve noktaladık hocam. Sağ olasın, ağzına sağlık.
Teşekkür.